Merhabalar değerli izleyenler, yakın takip programıyla Fenerbahçe televizyonu ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe'miz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ilk antrenmanını gerçekleştirmek üzere Samandıra Can Bartu tesisimizde. Bizler de bugün yapılacak ilk antrenmandan görüntüleri, detayları, notları sizlerle paylaşacağız diyelim. Futbolcularımız da ilk çalışma için sahadaki yerlerini alıyor. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde az sonra çalışma başlayacak. Bizler de Fenerbahçe'mize iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonunun hayırlı uğurlu olmasını, sağlıklı, sakatlıksız ve şampiyonlukla tamamlanacak bir sezon olmasını dileyerek ilk yayınımıza başlamış olalım. Futbolcularımız bugünkü antrenmanda sahaya çıkmadan hemen önce ilk olarak salonda kısa bir çalışma gerçekleştirdiler ve salon antrenmanının ardından sahadaki yerlerini alıyor. Futbolcularımız yine yayınımız içerisinde yaklaşık yarım saat boyunca sizlerle birlikte olacağız. Notları sizlerle paylaşacağız. Ve aynı zamanda en özel görüntüler yine ekranlara yansıyacak. Fenerbahçe'mizin yeni sezon hazırlıklarının ilk antrenmanı basına açık olarak gerçekleştiriliyor. Bugün yine yoğun bir basın ekibi de antrenmanı takip etmek için burada, bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Hafif tempolu koşular ve sahadaki ısınma hareketleri antrenmanın ilk bölümünü oluşturacak. Fenerbahçe'mizi yoğun bir hazırlık dönemi bekliyor. İstanbul'da yapılacak bir haftalık antrenman sonrasında Portekiz kampı başlayacak. on dört Temmuz'da takımımız kamp çalışması ve yine oynanacak hazırlık maçları için Portekiz'e gidecek.
Bugünkü antrenmanda Jhon Duran takım arkadaşlarıyla birlikte sahada değil. Bu bilgiyi sizlerle paylaşalım. Portekiz kampı öncesinde özel işlerini tamamlamak üzere İstanbul'dan ayrıldı ve özel işlerini tamamladıktan sonra takıma dahil olacak. Bir süredir İstanbul'daydı. Kulübümüz kendisiyle bir yıllık kiralık sözleşmesi gerçekleştirildiğini yine camiamızla ve kamuoyuyla paylaşmıştı. Takım arkadaşlarının ilerleyen günlerde katılacak. Isınma hareketleriyle antrenman devam ediyor. dokuz on Ağustos haftasında ligde sezon başlayacak. Fenerbahçe'miz yeni sezonun ilk haftasında evimizde Alanyaspor'u konuk ederek iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonuna başlangıç yapacak. Süper Lig'de ardından İzmir'de Göztepe deplasmanı, Kocaelispor'la evimizde oynayacağımız üçüncü hafta mücadelesi, dördüncü haftada Ankara'da Gençler Birliği'ne konuk olacak takımımız ve beşinci haftada da Trabzonspor'u konuk edecek. Evimizde ilk beş haftayı bu şekilde bir kez daha sizlerle paylaşmış olalım. İlk devresi on sekiz hafta sürecek, on yedi hafta sürecek düzeltiyorum. Süper Lig mücadelesinin ve tabii yine Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu maçlarında beş altı Ağustos ve on iki Ağustos tarihlerinde oynayacak Fenerbahçe'miz Benfica, Kulüp Brugge, Feyenoord ya da Rangers, Panathinaikos takımları muhtemel rakipleri Fenerbahçe'mizin. Şampiyonlar Ligi'ne giden yolculukta bir de playoff turu maçları oynanacak. dört Ağustos'ta kurallar çekildikten sonra on dokuz yirmi Ağustos ve yirmi altı yirmi yedi Ağustos tarihlerinde bu karşılaşmaların da tarihleri.
Bugünkü antrenmanda ayrıca Becao ve Mert Hakan Yandaş'ın da takım arkadaşlarıyla birlikte olmadığını belirtelim. Tedavileri devam eden iki futbolcumuz bugünkü antrenmanda yer almıyor. Günü çift antrenman programıyla değerlendirecek Fenerbahçe'miz hafta boyu yapılacak çift antrenmanlarla yeni sezon hazırlıkları yoğun tempoda başlamış oldu bugün itibariyle. Fenerbahçe'miz yeni sezon hazırlıklarını antrenmanlar ve oynanacak hazırlık maçlarıyla sürdürecek. Hazırlık maçlarından da kısaca bahsetmek gerekirse on iki Temmuz'da Karagümrük'le, Süper Lig'in yeni ekibi Karagümrük'le yapılacak bir hazırlık maçı olacak. Yine Portekiz kampı çerçevesinde Fenerbahçe'miz on yedi Temmuz'da Portimonense, yirmi Temmuz'da União de Leiria ile karşılaşacak. yirmi üç Temmuz Al Ittihad, yirmi altı Temmuz'da Benfica maçları oynanacak. Yeni sezon hazırlıkları kapsamında önemli ciddi karşılaşmalara çıkacak Fenerbahçe'miz ve resmi maçlar öncesinde de önemli rakiplerle oynanacak ciddi maçlar sezon hazırlıklarının önemli bölümünü oluşturuyor olacak. Futbolcularımız bu bölümde iki gruba ayrıldılar. İki grup halinde çalışmayı sürdürecekler. Saha içerisinde yine tabii bu dönem özellikle güç ve kuvvet antrenmanları, daha fazla güçlenmek için yapılan çalışmalar antrenmanların önemli bölümlerini oluşturuyor. Futbolcularımızın da büyük çoğunluğu yeni sezon öncesinde bugüne kadar olan kısımda bireysel antrenmanlar ve çalışmalarla da kendilerini yeni sezon hazırlıklarına, çalışmalarına hazırlamışlardı. Bugün de artık takım, takımla birlikte, takım halinde çalışmalar yapılıyor.
Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde yeni sezon hazırlıklarına bugün itibariyle başladı takımımız dedik. Teknik direktörümüz Jose Mourinho'ya Joao Tralhao, Pedro Machado, Ricardo Formosinho, Antonio Diaz Portekizli yardımcılar olarak destek veriyorlar. Yardımcılıklarını yapacaklar. Sandro Zufic yine kaleci antrenörlerimizden. Zeki Murat Göle, Yasin Cirav, Cihan Mert, Halil Filik yine yardımcı antrenörlerimiz arasında yer alan diğer isimler. Güç, çabukluk ve koordinasyon çalışmaları antrenmanın bu bölümünde futbolcularımız tarafından gerçekleştiriliyor. Sofyan Amrabat, İrfan Can Kahveci ikilisi, yine hemen ardından Fred, Çağlar, aynı şekilde antrenmanı sürdüren çabukluk ve koordinasyon bölümünde yer alan isimler.
Başlangıçta
Diğer bölümde de kuvvet çalışmalarının devam ettiğini görüyoruz. Önce neler isteniyor futbolcularımızdan, onlar kendilerine aktarılıyor. Ardından da gelen komutla birlikte hareketler koordine bir şekilde futbolcularımız tarafından uygulanıyor. Diego Carlos, Cenk Tosun, Talisca, Amrabat, En-Nesyri yine görüntüye gelen futbolcularımız. Bir kez daha belirtelim, yeni sezonun ilk antrenmanı Can Bartu tesisimizde gerçekleştiriliyor. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde futbolcularımız bugünkü antrenmana saha çalışması öncesinde salonda başladılar. Kor antrenmanları sonrasında sahaya geçildi. Yaklaşık on dakikalık bölümde de antrenmanda sizlerle birlikteyiz. Saha çalışmalarıyla hazırlıklar devam ediyor. Hafta boyunca Fenerbahçe'miz çift antrenman yaparak günleri değerlendirecek. Yoğun bir antrenman temposu takımımızı, futbolcularımızı bekliyor. İki grup halinde yapılan çalışmada ilk bölüm tamamlandı. Gruplar değişecek. Kuvvet çalışması yapan ekip çabukluk, koordinasyon, topla çabukluk ve koordinasyon antrenmanına geçerken ilk bölümde bu çalışmayı yapanlarsa kuvvet antrenmanları için bir arada.
Yine bu bölümde futbolcularımıza yapılacak çalışma bir kez daha grup değişikliği olduğu için anlatılıyor. İsmail, Mert, Oğuz, Yusuf, Cengiz, Jadon. Fenerbahçe'miz yeni sezon hazırlıklarına başladı dedik. Ekranları başında bizleri izlemeye yeni başlayan izleyicilerimiz, taraftarlarımız için bir kez daha belirtelim. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonu için Fenerbahçe'miz ilk antrenmanını Can Bartu tesisimizde teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde gerçekleştiriyor. Yoğun bir dönem sezon öncesi takımımızı bekliyor. Antrenmanlar ve hazırlık maçları bu dönemde takımımızın yeni sezon hazırlıkları programını oluşturuyor. Ve on dört Temmuz'da da başlayacak Portekiz kampıyla yine önemli rakiplere karşı oynanacak hazırlık maçlarıyla bu dönem değerlendirilecek.
Bir kez daha hatırlamak gerekirse on iki Temmuz'da Karagümrük'le oynanacak hazırlık maçı, ardından kamp döneminde Fenerbahçe'miz on yedi Temmuz'da Portimonense ile karşı karşıya gelecek. yirmi Temmuz'da União de Leiria ile karşı karşıya geleceğiz. yirmi üç Temmuz'da Al Ittihad, yirmi altı Temmuz'da Benfica maçları sırasıyla takımımızı bekliyor. otuz Temmuz'da da Lazio ile oynanacak bir hazırlık karşılaşması İstanbul'da hazırlık programı içerisinde yer alıyor. Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turu oynayarak ilk resmi maçına çıkacak Fenerbahçe'miz. Bu karşılaşmaların da tarihleri beş altı Ağustos ve rövanş on iki Ağustos tarihinde oynanacak. Ardından playoff turu on dokuz yirmi Ağustos, yirmi altı yirmi yedi Ağustos tarihlerinde gerçekleştirilecek. Fenerbahçe'mizin üçüncü tur muhtemel rakipleri arasında Benfica, Kulüp Brugge, Feyenoord ya da Rangers, Panathinaikos takımları var. Sezon öncesi oynanacak önemli hazırlık karşılaşmaları da yine dikkat çekiyor bu bölümde. Jayden Oosterwolde uzun süren sakatlığının ardından takım antrenmanlarına katılıyor. Ona da yeni sezonda sağlıklı, başarılı bir yıl, sezon dileyelim. Antrenmanın yirmi beş dakikalık bölümü İki grup halinde yapılan kuvvet, çabukluk, koordinasyon çalışmasıyla gerçekleştirilecek ki o bölümünde yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ardından yine sahanın farklı bölümünde yapılacak antrenmanlar, hazırlıklar günün ilk çalışmasını oluşturacak. İki grup bir arada çıkışlar ve ardından ilk bölüm tamamlanmış olacak. Yine çalışmanın bu bölümünde teknik heyetin istekleri futbolcularla paylaşılıyor. Yeni sezon Fenerbahçe'mize başarı, şampiyonluk getirsin. Sezonun ilk antrenmanı Can Bartu tesisimizde gerçekleştiriliyor. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde sezon ilk antrenmanı yayınımızın hemen başında da belirtmiştik. İlk bölümü basın mensuplarına açık olarak gerçekleştirildi. Tempo her antrenman programında giderek yükselecek, artacak. Biz de bugün Fenerbahçe'mizin yeni sezon hazırlıkları kapsamındaki ilk antrenmanından canlı görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz yakın takip programı içerisinde.
İstanbul'da sıcak bir hava, otuz beş derece dolaylarında hava sıcaklığının olduğunu belirtelim. Güç ve kuvvete dayalı antrenman programı, çalışmalar futbolcularımızın gerçekleştirdiği ve gerçekleştireceği yeni sezon hazırlıkları kapsamında yer alıyor. Antrenmanın da ilk bölümü tamamlandı. Şimdi sahanın diğer yarı alanına geçilecek ve orada da yine hazırlıklar çerçevesinde antrenman devam ediyor olacak.
Ama hoca demedi, topçular diyor yani.
Bir kez daha belirtelim. Antrenmanın ilk bölümü tamamlandı değerli izleyenler. <clears throat> Ve Fenerbahçe'miz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonu için ilk çalışmasını gerçekleştiriyor. Az önce de belirttiğimiz gibi bizler de yakın takip programı içerisinde Fenerbahçe'mizin bugünkü antrenmanından detayları, notları ve ayrıntıları sizlerle paylaştık. Fenerbahçe'mize yeni sezonda başarı dileklerimizi bir kez daha iletelim. Sonu şampiyonluk olan bir sezon olsun ve aynı zamanda tüm futbolcularımıza da sağlıklı, sakatlıksız güzel bir sezon geçirmelerini dileyerek yayınımızı noktalayalım. Bir başka yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.